Alt GİS kanamaları Treitz ligamanın altından kaynaklanan kanamalardır. yüzde seksen beşi kolondan, yüzde onu üst GİS'ten, yüzde beşi ise ince bağırsaklardan kaynaklanır. Kanamalar hastaların yüzde yirmi beşinde tekrarlayabilir. Divertikül kalın bağırsaktan dışarıya çıkan balon şeklinde keseciklerdir. Arteriyeldir. Anjiyodisplazi ise, anjiyodisplazi ise venöz kanamadır. Alt GİS kanamalarında etiyoloji. Bebek ve çocuklarda en sık nedenler, en sık olanı Meckel divertikülüdür. Bundan sonra intestinal duplikasyon ve poliplerdir. Hemoroid ve, ve anal fissürlerde olabilir. Adolesan çağında ise en sık neden Meckel divertikülüdür. Sonrasında ise inflamatuar bağırsak hastalıkları, polipler ve hemoroidler gelir. elli yaş altında erişkinlerde ise en yaygın nedenler enfeksiyöz kolit, anorektal hastalıklar ve inflamatuar bağırsak hastalıklarıdır. elli yaş üstünde ise divertikülozis, anjiyodisplazi, malignite, iskemidir. elli yaş üstü erişkinde divertikülozis, anjiyodisplazi, malignite ve iskemi. Anjiyodisplazi ve divertikülozis majör alt GİS kanamanın yüzde altmışını oluşturur. Anjiyodisplazi ve divertikülozis majör alt GİS kanamanın yüzde altmışını oluşturur. altmış beş yaş üzerinde en sık alt GİS kanaması anjiyodisplazidir. Alt GİS kanamalı hastaya yaklaşım. En önemli belirtisi hematokezyadır. Hematokezya nedir? Kanlı dışkıdır. Tanı ve tedavi yaklaşımı üst GİS kanamasıyla aynıdır. Ancak alt GİS kanamalarda ilk yapılması gereken üst GİS kanamasını ekarte etmektir. Rektal muayene mutlaka yapılır. Acil şartlardaki yaklaşım merkezlerinin olanakları göz önünde tutularak yapılır. Masif alt GİS kanaması nedir? Treitz ligamentin altında bağırsak lümenine olan yirmi dört saatte üç üniteden fazla kan transfüzyonu gerektiren kanamadır. Yani alt GİS kanamasında bağırsak lümenine yirmi dört saatte üç üniteden fazla kan gerekiyorsa masif alt GİS kanamasıdır. Masif alt GİS kanaması nedenleri. En yaygın nedenler: Divertiküler hastalık ve anjiyodisplazidir. En yaygını bu ikisi. Diğerleri ise inflamatuar bağırsak hastalığı, iskemik kolit, kolon, ince bağırsak tümörleri ve polipler, antikoagülan tedavi, gastroduodenal hemorajidir. İskemik kolitte mezenter arterler trombüsle tıkanınca antikoagülan tedavide de varfarin. Alt GİS kanamalarında tanı yöntemleri. Anoskopi, rektosigmoidoskopi, bağırsağın son bir bölü üç ile anüs arasına bakılır. Kolonoskopi anüste esas yöntemdir. Kolon grafisi, enteroskopi, enterokolizis burundan ince bağırsağa, enteroskopi ise ağızdan ince bağırsak orta üst kısmına. Nazogastrik aspirasyon, mide içeriğini tüp yoluyla boşaltma ve gastroduodenoskopi, yemek, mide ve on iki parmak bağırsağına bakılır. Sintigrafi, anjiyografi, intraoperatif enterokolonoskopi. Kanama yerinin belirlenmesinde kullanılan yöntemler: Kolonoskopi, enteroskopi, radyonüklit çalışmalar, intraoperatif kolonoskopi ve kapsül endoskopi. Alt GİS kanamalarında acil cerrahi endikasyonları. İlk resüsitasyonda bin beş yüz mililitre yani üç üniteden fazla kan transfüzyonuna rağmen kanamanın devam etmesi. yirmi dört saat içinde dört beş üniteden fazla eritrosit süspansiyonu gereksinimi. yetmiş bir saat boyunca durmayan kanama. Bir hafta içinde tekrarlayan belirgin kanamada cerrahi düşünülür.